Sevgili Bursa Uludağ TV izleyicileri, bugün spor zirvesindeki konuğumuz Kemal Güler. Kemal Güler daha önce Bursaspor'da as başkanlık görevini sürdürürken Bursa Merinos Kulübü Başkanlığı ve şimdi Bal Ligi takımlarından Nilüfer 2021 Futbol Kulübü Başkanlığı'nı sürdürüyor. Konumuz da Bursaspor'u, daha sonra da tabii Bal Ligi'ndeki Nilüfer 2021 Futbol Kulübü'nün bu hafta deplasmanda güzel bir galibiyete imza attı. Onu da konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkanım, Bursaspor'la başlayalım isterseniz. Bursaspor 3 maç üst üste kazandıktan sonra Kocaeli deplasmanında maalesef 2-1 kaybetti. Kazansaydı belki playoff grubundaki ilk 6 takım içerisine girecekti. Büyük bir fırsatı kaybetti gibime geliyor. En azından ilk yarı sonuçları için. Bursaspor'u nasıl buluyorsunuz? Yani bu alınan sonuçlar 15 puan, 11. sıra. Nasıl değerlendiriyorsunuz Bursaspor'u?
Şehrimizin gözbebeği Bursaspor'umuz. Bursa'da yaşayıp da Bursaspor'u tutmayan çok az insan olduğunu tahmin ediyorum. Tabii bu sonuçlar herkesi üzüyor. Bizi de çok derinden üzüyor. İyi bir seri yakalamıştık aslında. Bu kırılma maçlarından bir tanesiydi. Kocaeli maçını seyretme fırsatım da oldu. Kocaeli taraftarları, yönetimi, camiası bu maça Bursaspor'u yenmek için her türlü elinden gelen her türlü tabirinde işte pisliği hazırlamışlar. İnanılmaz baskı yaptılar. Ve sonuçta da kazandılar. Ama bu kazanması puan olarak kazandılar ama belki bir dostu kaybettiler. Onun için Kocaeli taraftarlarını ve camiasını birazcık bu konuda sağduyuya davet etmek gerekiyor. Komşu illerin takımlarıyız. Birbirimize her zaman faydamız olacaktır. Ama sonuç itibariyle Bursaspor bir 3 puan kaybetti ve ivmesiyle ilgili kafalarda soru işareti bıraktı. Zor bir periyoda girdi. Bundan sonra sezonun ilk yarının sonuna kadar zor maçlar bekliyor Bursaspor'u. 15 puan tabii ki hedeflere çok yakın bir puan değil. Ama bu başarılmayacak da anlamına gelinmiyor. İnşallah birlik beraberlik içinde olunursa ve bundan sonraki maçları kaybetmeden ilk yarıyı tamamlayabilirse, zannedersem ki yönetimde ikinci yarı itibariyle takıma birkaç oyuncu daha ilave ederek sezon sonuna mutlu sona ulaşmak istiyordur. Çünkü takımdaki oyuncular, yabancı oyuncular bilhassa Şampiyon olabilmek için çok yeterli oyuncular değil. Bu gerçekleri görmemiz lazım. Görürsek anca hedefe ulaşabiliriz. Onun için yönetim de bizden çok düşünüyordur herhalde bunları. Bizim yapacağımız tek şey tribünden Bursaspor'u desteklemek, elimizden geldiğince sahip çıkabilmek. Onun için sezon sonunda inşallah mutlu sona ulaşabilmek için yönetim radikal kararlar alır ve Bursaspor'u hak ettiği yer için iyi transferlerle ikinci yarı çok daha iyi girer diye düşünüyorum.
Başkanım, şimdi Bursaspor tabii yeni bir oyuncu grubu, çoğunlukta yeni bir oyuncu grubu oluşturdu. Özellikle alınan oyuncuların özelliklerine baktığımız zaman mevkisel anlamda birbirleriyle çok uyumlu olmadığı gözüküyor. Örneğin işte kanatlar alınan oyuncular, Ofoso herhalde bir sıkıntı durumu vardı. Birkaç haftadır yoktu. Bu hafta son 6 dakika girdi. Diğer Hollandalı oyuncu yine sonradan oyuna girdi. Yani baktığın zaman Tim Matthäus beklenenden çok uzak ve transferin en yüksek rakamında alan oyuncu. Background'u geriye dönük biraz iyi gözükse de ama Bursaspor'a performans anlamında verdiği hiçbir şey yok.
Aynen.
Yani iyi oyunculardan biri savunmada iki oyuncu var, Çapan'la Salazar. Bu Salazar da 30. dakikada kırmızı kart gördü. Biraz çıkış yapan işte İsmail vardı. Yüksek, o da bu hafta yoktu. Yani buradan şuraya gelmek istiyorum. Yani bir türlü Bursaspor takımı elindeki mevcut oyuncularla bir ahenk oluşturup bir takım hüviyetine kavuşamadı. Bu arada tabii teknik hocaların, 3 teknik hocanın gelmesi, değişikliklerin olması, yönetimde bir istikrarsızlık, yani teknik anlamda bir istikrarsızlık, bir türlü bir takım ruhuna kavuşamadı Bursaspor. Siz bunu neye bağlıyorsunuz?
Ya tabii bu her yıl kongrelerin yapılması, her yıl yönetimlerin değişmesi, gelen yönetimin de bir şeyler yapabilmek açısından oyuncu ve hoca değişiklikleri bu sonu hazırlıyor zaten aslında baktığınız zaman. Futbol bir istikrar oyunu. Takım olarak da, yönetim olarak da, hoca olarak da ne kadar istikrarlı olursanız o kadar başarıya ulaşırsınız. Bunu yakalayabilmek için de sürekli hoca değiştirmek, oyuncu değiştirmek, yönetim değiştirmek maalesef bu istikrarı yakalamakta son derece zor oluyor. Yani bunu geriye dönük liglere bakarsanız şampiyon olan ya da üst lige çıkan takımların yönetimleri uzun süre devam edenler, hocaları tecrübeli ve onlar da aynı şekilde uzun süre devam eden hocalarla çıkmayı başarıyorlar. Onun için bizim önce istikrarı sağlamamız gerekiyor.
Bu yönetim açısından da, hoca açısından da, oyuncu açısından da öyle. Geçen seneki kadromuz genç olmasına rağmen aslında bayağı da tecrübe kazanmıştı. Gençlerimiz gayet de iyi oynuyordu. Bunların arasına 3-4 tane çok kaliteli oyuncu alsaydık, aslında bu 15-16 tane oyuncu alacağımızı 3-4 tane çok kaliteli oyuncu alsaydık hem o çocukların gelişimi açısından hem de takıma daha faydalı olabileceğini düşünüyordum. Ama tabii her yönetim yönetme şekli farklı birbirinden. Bu yönetimde bu konu hakkındaki görüşleri birçok oyuncu alarak yeni hocayla devam etmekti. Ama şu anda görülüyor ki 15 puan Bursaspor için hedefe ulaşmak için çok uzak bir puan. Ama önümüzde bir ikinci yarı var. İlk yarının sonuna kadar alabildiği kadar puan toplayıp ikinci yarı bu eksik yerleri tamamlayabilirlerse gene Büyük Bursa takımın arkasında olur. İkinci yarı komple maçlarını kazanırsa gene hedefe ulaşabileceğini tahmin ediyorum.
Ama başkanım bir de real olmak gerekiyor. Şöyle real olmak gerekiyor. Örneğin şimdi Bursaspor'un biliyorsunuz sezon başında bu yönetim kurulu göreve gelirken 135 milyon civarında bir tahtayı açmakla ilgili bir maliyet vardı. Bu maliyete yeni yapılan transferlerin yaklaşık 80 milyon civarında bir meblağ oluştuğu söyleniyor. Bir de Bursaspor Kulübü'nün rutin her yıl, her ay 8 milyon gideri var. Yani bu mali tabloda bu yönetim kurulunun bu lig gelirleri belli zaten.
Evet.
Yani bu yönetim kurulunun, sadece yönetim kurulunun bu mali tabloyu çevirebilir olma imkanı yok gibi geliyor bana. Önümüzdeki haftalarda bu ayyuka çıkacaktır. Çünkü yönetimden, bugüne kadar seçilen yönetimden yaklaşık 5-6 yönetici istifa etti. Bugün yine bir istifa haberi var.
Evet.
Bana göre bu istifaların altında yönetim kurulunun bu yükü ağırlığı altında yaşanan tartışmalar, anlaşmazlıklardır. Başka bunun bir izahı olmaz.
Evet.
Bursaspor'un mali tablosu çok ağır. Yani şimdi bir de üstüne üstlük daha iyi olabilmek için üst grubu yakalayıp en azından playoff'tan şansımızı denemek için birkaç üst düzey oyuncu almak gerekiyor. Bu da bir maliyet.
Evet.
Maliyet her geçen gün artıyor. Yani real olmak gerekiyor bence. Sizce bu mali tabloyla yani Bursaspor istenilen hedefe yürüyebilir mi?
Vallahi tabii rakamlar yüksek ama şu andaki yönetim Hayrettin Bey ve Emin Beyler bu tabloyu bilerek geldiler ve bununla ilgili de kendileri açıklamalar yaptılar. Biz dediler ki Bursaspor için 40'sa 40, 50 ise 50, 100 ise 100, 200 ise 200 harcamaya hazırız dediler. Ve insanlar bunlara güvenerek de oylarını verdiler.
Ve bu ağır yükün altına girdiler. Tabii tek başlarına bunu kaldırmak çok mümkün olmasa da onlar şehirden de belli bir seviyede destek aldılar aslında baktığınız zaman. Birçok kampanyalar yapıldı. Oradan belli rakamlar da toplandı. Ama bu tabii yeterli değil çünkü lig çok uzun bir maraton. Bu uzun maratonda her geçen gün paraya ihtiyaç var ve her günde bu ihtiyaç gittikçe artıyor. Bunu karşılayabilmek için yönetime Allah kolaylık versin diyorum ama zor tabii. Gelirlerimiz çok sınırlı. Bu lig de çok sınırlı. Bursa'nın bu rakam, hani Bursa şehri için çok büyük bir rakam değil. Ama işte bu takımın istikrarlı bir hale geldiği zaman bu şehir ona sahip çıkıp çok daha fazla destek olacağına inanıyorum. Yönetim de kendi içinde mutlaka bazı problemler yaşıyorlardır. Ayrılıklar olur. Bu gayet normal. Çünkü bir masanın etrafında toplanan 14-15 kişinin tek bir görüşte birleşmesi, uzlaşması çok kolay olmuyor. Fikir ayrılıkları olmuştur. Dolayısıyla yönetimden ayrılmalar olabilir. Yedek yöneticiler yerlerine gelir. Ama asıl olan Bursaspor'dur. Onun için Bursaspor'un her kademesindeki insanın Bursaspor'un bu zorlu günlerinde Bursaspor'a destek olarak hep birlikte lig için elinden gelen her şeyi yapacağına inanıyorum birincisi. Emin Bey ve Hayrettin Beyler de bunun için çok çalışıyorlar. Emek de sarf ediyorlar. Ama tabii sonuçta futbol sahada oynanıyor. Sahada da iyi futbolcularla maç kazanılıyor. Onun için elimizdeki oyuncuları biraz daha bir tık kalitelilerine ulaşabilirsek, bulabilirsek, ikinci yarıya bunlarla başlarsak bu borç yükü zaten birken 1,5 olabilir ama hedefe ulaşırsak o borç yükünü çıkacağımız ligde çok hızlı bir şekilde eritebiliriz. Ama bu ligde her geçen gün bu borç yükü artarak devam eder. Hedef ne olursa olsun bir üst lige çıkmak olur. Çünkü buradaki gelirler 15 ile 20 milyon bandındayken Süper Lig'de %150 milyon bandında. Dolayısıyla oraya, o hedefe ve gelire ulaşabilmek için mümkün olduğunca iyi oyuncularla takımı takviye edip oraya çıkarsak borcu çok daha hızlı bir şekilde kapatabiliriz.
Son olarak Bursaspor'u kapatıp Bal Ligi'ne döneceğim, özellikle sizin kulübünüze, ama son olarak şunu sormak istiyorum. Bursaspor'un devreden önce, yani yıl sonu Ocak gibi bir olağanüstü kongre bekliyor musunuz? Sizce, kanınızca böyle bir kongre söz konusu olabilir mi?
Şimdi bu yönetim değiştirmek babında değil ama bence başkanın böyle bir kongre yapıp Heyecanlı, biraz maddi gücü iyi olan arkadaşları da yanına alarak bir güven tazeleme kongresi yapması onun için çok daha hayırlı olur diye düşünüyorum ben aslında. Bunda da Bursa şehri ona bu çıkmış olduğu yolda gene destek vereceğine inanıyorum. Şu anda yönetimden çok eksikler olduğu için yeni içine katacağı yöneticilerle beraber eğer böyle bir kongre yaparsa hem güven tazeler hem yönetim kurulunu biraz daha güçlü kılar ve bu sayede de hedefine daha hızlı ulaşır diye düşünüyorum.
Bir de hani Bursaspor Coin'le ilgili genel kuruldan yetki isteme gibi bir düşüncelerin olduğunu da biliyoruz.
Evet. Evet.
Böyle bir kongrede bunu da isteyebilirler, bu güveni de alabilirler diye düşünüyoruz.
Çıkarmış olur. Evet. Evet.
Tabii takdir mevcut yönetim kurulunun. Biz Bursasporluyuz. Bursaspor'un her zaman iyi olmasını, iyi sonuçlar almasını kesinlikle kalbimiz Bursaspor için çarpıyor. Kişiler hiç önemli değil. Asıl olan Bursaspor'dur. Bursaspor'un başarısıdır. Yönetimi veya yöneticileri, başkanı severiz, sevmeyiz ayrı konu. Ama Bursaspor için kenetlenmek hepimizin görevi. Bursaspor iyi olsun diye istiyoruz. Başkanım, Bursa Nilüfer 2021 Futbol Kulübü başkanı olarak geçen sezon Bal Ligi'nde kısa süren ve son dakikada kaçan bir şans vardı. Bu sezona da iyi hazırlık dönemi geçirdiniz. İlk maç talihsiz bir mağlubiyet ama bu hafta deplasmanda güzel bir galibiyet. Neler söylemek istersiniz?
Yani bölgesel amatör lig Türkiye'de aslında ligler içindeki bütün spor camiasının üzerinde bir kambur aslında. Çünkü maliyet bakımından 3. ligde hemen hemen eşdeğerde. Gelir açısından baktığınız zamansa hemen hemen sıfır. Dolayısıyla buralarda yaşamak çok uzun süre yaşamak çok doğru yöntemler değil. Biz onun için hızlı hareket ederek bu ligden çıkabilir miyiz derdindeyiz. Çıkamazsak da bu ligde çok fazla durma şansına sahip değil hiçbir takım. Çünkü giderleri çok fazla. Dediğim gibi gelirleri yok. Bu gelirlerin içine aslında bazı şeyleri koyarak takımları iyi bir duruma getirebilir federasyon ama böyle bir adım da atmıyor maalesef. Yani bizim ligimizde bu sezon 14 tane maç oynayacağız. Hiç olmazsa 5 tanesini, 7 tanesini iddiaya soksalar, hiç olmazsa takımlara yaralarına bir nebze olsa merhem sürebilirler aslında. Ama böyle bir düşünce de yok şu anda.
Dolayısıyla bölgesel amatör ligde mücadele eden takımların yöneticileri inanılmaz derecede efor sarf ediyorlar. İnanılmaz derecede maddi külfetin altına giriyorlar ve geliri olmayan bir ligde bu parayı emin olun ki geri dönüşü olmaksızın veriyorlar. Bizim kendi takımımıza gelince biz bu sene 1998 ve 2002 yaş grubu arasında, yani 22 ile 18 yaş arasındaki oyuncuları tercih ettik. Türkiye'nin birçok bölgesinden yaklaşık 10 tane yakın oyuncumuzu profesyonel liglerden amatör lige döndürdük. Hep bunlar genç oyuncular, gençler ama tecrübeliler. İyi bir hoca grubuyla çalışıyoruz. Hocamız Fatih Eroğlu, yardımcı hocamız ve diğer yönleriyle tüm teknik ekibimiz inanılmaz derecede özverili bir şekilde çalışıyorlar. Oyuncularımız da dediğim gibi çok genç. Bunun ilk maçta bir heyecanıyla talihsiz bir yenilgi aldık. Bu normal diye bakıyoruz. Çünkü 14 maçın bizim için hedef puanımıza ulaşabilmemiz için bizim kayıp olarak düşündüğümüz 7-8 puan vardı. Bunun bir 3 puanını kaybetmiş olduk. Bundan sonraki maçlarda galibiyet serimizi devam ettirerek bu ligden çıkmak istiyoruz. Bursa'ya bir profesyonel takım daha kazandırmak istiyoruz. Bursa çünkü eski dönemlerde aynı anda 7-8 tane profesyonel 3. ligde ekibi olan bir spor şehriydi. Şu anda 3. ligde bir tane takımımız var. 2. ligde 2 tane takımımız var. Bankas ya da 1. lig dediğimiz takımda bir tane profesyonel takımımız var. Bu Bursa için hiç yeterli değil. Bursa'daki oyuncu grubunun birçoğu başka şehirlere gitmek durumunda kalıyor çok ufak yaşta. Dolayısıyla en az 3-4 tane daha profesyonel takım gerektiğini düşünüyorum. İnşallah bu sezon biz olursak çok mutlu oluruz, olmazsak da gene Bursa'dan bir takımın 3. lige çıkması Bursa şehri için güzel bir spor etkinliği olmuş olur. Bizim hedefimiz bu sene bu genç oyuncular için de 3. lige çıkmak ve içinden de 4-5 tane oyuncuyu daha üst liglere transferlerini yaparak hem onların gelişimlerini sağlamak hem de kulübümüze bir katkı sağlamak. 3. ligde de gene yapımız böyle değişmeyecek. Genç oyuncularla hareket edeceğiz. Bunun sonucunda da biz gençlere inanıyoruz. Başarılı olacağımıza inanıyoruz gençlerle beraber. Bunu da çocuklar gösterdiler. Bu hafta oynadığımız takım, Dudullu takımı da bize göre biraz daha yaşlı ve biraz daha tecrübeli bir takımdı. Ama buna rağmen ilk 15 dakikada 2-0 yakaladık. Sonra ikinci yarının başında bir gol yiyerek 2-1 oldu ama sonra güzel bir golle maçı 3-1 kazandık. Daha da farklı kazanabilirdik. Biz orada son derece iyi ağırladılar Dudullu takımı, yönetimi. Onlara teşekkür etmek istiyorum. Çok örnek bir ev sahipliği yaptılar. İnşallah onları da biz de burada en iyi şekilde ağırlayacağız. Onun için ligimiz Çok uzun olmasa da 14 maçlık bir periyot, kısa da değil. Bu ligde istikrarlı giden hem yönetim açısından hem oyuncu hem hoca açısından istikrarlı giden sezon sonunda mutlu sona ulaşacağına inanıyorum. İnşallah buna biz ulaşmış oluruz.
Başkanım, bildiğim kadarıyla Avrupa'da özellikle gelişmiş futbolda gelişmiş ülkeler diyelim, 4. profesyonel lig var.
Evet.
Özellikle Almanya'da. Mesela Türkiye'deki Bal Ligi takımlarını bölgesel amatör değil de 4. lig kapsamını alarak Türkiye Futbol Federasyonu buraya da bir bütçenin bir kısmını ayırsa, illerde süper amatör gruptan çıkanlar işte 4. lige gelseler. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu baktığınız zaman Türkiye'deki bütün kulüplerin federasyonu, ama özellikle delege yapısına baktığınız zaman Süper Lig, 1. Lig, 2. Lig, 3. Liglerden delege alıyorlar. Geriye kalan kulüpler 5000'e yakın kulüp var. Bunların başkanlarının da en azından delege olması lazım.
Evet.
Yani bugün Süper Lig'deki kulüp Futbol Federasyonu üyesi ise Nilüfer Futbol Kulübü de Futbol Federasyonu üyesi.
Evet.
Sonuç itibariyle iki üye arasında statü farkı olabilir ama ikisi de üye. Bunlardan delege almadıkları gibi bana göre amatör kulüplere dahi Türkiye Futbol Federasyonu bütçesinden kendi 14. maddesi gereği bütçe ayırması gerekiyor. Bırakın Bal Ligi'ne bile 1 lira para vermiyor. Böyle bir adaletsizliğin karşısında Bal Ligi takımlarının örgütlenerek bir hak arayışı içine girmesi bence gerekir diye düşünüyorum. Çünkü yani 3. Lig'de bir takım harcıyorsa 3 milyon, 4 milyon, Bal Ligi takımları da harcıyor 2 milyon, 3 milyon.
Evet.
Aralarında hiçbir fark yok.
Evet öyle.
Hatta geçen yıl sizin grubunuzda Biga takımı 7 milyon para harcamıştı.
Evet.
Yani dolayısıyla bu bana göre çok büyük bir eşitsizlik, adaletsizlik. Bu konuda Bal Ligi kulüplerinin bence özellikle Bal Ligi kulüplerinin bir hak arayışı içine girmesi gerekir. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet. Dördüncü ligle ilgili aslında bir çalışma yapıldı. Birçok Bal Ligi takımına da bununla ilgili düşünceleri soruldu. Belli bir yere geldi ama ondan sonra yeniden bir seçim oldu biliyorsunuz. Türkiye Futbol Federasyonu'na biz bağlıyız ama bizim bağlı olduğumuz aslında federasyon Amatör Spor Kulüpleri Birliği. Oradaki değişiklikler ve oradaki yeniden seçimlerin sonucunda Şu an için bir sonuç çıkmadı. Bütün Bal Ligi takımlarına sorsanız onların hepsi 4. Ligde oynamak istiyorlar. Bölgesel ligi belki biraz daha genişletilerek, yani dediğiniz gibi 3. Ligin bir kopyası yapılarak 4. Lig yapılabilir. Kendi liglerinden, süper amatör kümelerden eskisi olduğu gibi Türkiye Şampiyonası yapılıp oradan birinci olan takımlar 4. Lige alınabilir ve dolayısıyla bu ara lig ortadan kalktığı zaman da iyi amatör takımlar profesyonel lige çıktığı zaman hem bu aradaki maliyete hiçbir zaman yüklenmemiş olurlar, hem de aynı zamanda profesyonel lige adım atarak da kendilerine bir gelir sağlamaya başlamış olurlar. Bunun için bir çalışma yapıldığını biliyoruz ama bunun sonuçlandırılması Türkiye'de işler çok hızlı ilerlemiyor. Ne zaman olur bilemiyoruz ama olursa da Bursa'dan en az bir 5-6 tane takımın 4. lige girmesi gerekir. Bursa bunu kaldırabilir. Zaten takımlarımızın şu anda 8 tanesi bölgesel amatör ligde devam ediyor. Bunlar 4. lige alınırsa büyük bir potansiyel oluşur ve bu potansiyelin yansıması da aslında Bursaspor'a da çok faydası olur diye düşünüyorum.
Evet, bu hafta Bağcılar'la maçınız.
Evet.
Günü saati belli mi başkanım?
Pazar günü saat 2'de Fidye Kızık sahasında Bursa'daki tüm spor severleri de maçımıza bekliyoruz. Onlar da bu sene her sene olduğu gibi iddialı bir takım kurdular. Tecrübeli bir takım yaptılar. Yaş ortalaması yaklaşık 30 civarında. Bizim yaş ortalamamız 20. Bu hafta göreceğiz tecrübeliler mi kazanacak, gençler mi kazanacak? Onun da iyi bir sınavı olacağını düşünüyorum.
Evet, takımda herhangi bir cezalı sakat oyuncunuz var mı?
Bir oyuncumuz var, Semih Yıldız, forvet oyuncumuz. Geçen haftaki maçta bir adale sakatlığı yaşadı. 2 hafta dinlenme verdi doktorlarımız. Bu haftayı oynamadan geçti. Bu Bağcılar maçında da oynatmayacağız. Sonra bizim bir bay olduğumuz hafta var. O hafta yetişecek. Ondan sonraki 5. hafta maçında tekrar Semih oynamaya devam edecek. Ama onun yerine oynayan arkadaşlar da Semih'i aratmadılar. Başka kırmızı kart cezalımız, başka sakatımız şu an için yok. Yarın itibariyle tekrar Bağcılar maçından hazırlıklarına başlayacak takımımız. Çok mutlu bir şekilde döndü arkadaşlarımız. Gençler bunu gördüler ki kazandıkları zaman ne kadar mutlu olduklarını. Herhalde bu mutluluğu bozmamak açısından onlar da bu haftaki maça bizden çok daha fazla motive olarak maçı kazanarak da bunu herkese göstereceklerine inanıyorum.
Nilüfer'de Görük'le İpek Spor ve Nilüfer Futbol Kulübü var.
Evet.
Bursa'da 8 takımdan Nilüfer'i temsil eden.
Evet.
Sanıyorum Kültür Spor Osman Gazi'ye geldi.
Evet.
Osman Gazi'den Zafer Spor, Kültür Spor takımları var. Peki Yani normalde Nilüfer'i temsilen isim olarak da şu an Nilüfer Bursa'nın en gelişmiş ve Nilüfer'de profesyonel bir takımın olmayışı büyük eksiklik.
Evet.
Nilüfer'i yönetenlerden bir destek görüyor musunuz bu anlamda?
Maalesef hiçbir destek alamıyoruz şu an itibariyle. Belediyemizden randevu da aldık. Herhalde bu birkaç gün içinde belediye başkanımızla bir araya geleceğiz. Biz Görükle Spor Başkanı Ramazan Bey'le de görüştük. Çok maddi bir beklentimiz yok. Aslında bizim yolla ilgili problemlerimizi çözebilirlerse, yani servis aracı bize tahsis edebilirlerse, bununla beraber ufak tefek ihtiyaçlarımız oluyor. Nedir? İşte sudur, ufak tefek malzeme, teknik aksamla ilgili şeylerimiz var. Bunlara bize birazcık destek olabilirlerse biz zaten geri kalan işi Görükle Spor'da biz de çözmüş durumdayız. Şu anda ne yapıyoruz? Kendi imkanlarımızla otobüslerimizi tutuyoruz. Deplasmana o şekilde gidiyoruz. Bu hafta sağ olsun Büyükşehir Belediyesi'nden böyle bir talebimiz oldu. Hiç ikiletmeden bize İstanbul deplasmanı için bir otobüs tahsis ettiler. Onunla gittik ya bu hafta. Gayet de rahat ettik. Onlara buradan Nurullah Bey, spor işlerinden sorumlu müdürümüz. Ona da çok teşekkür ediyorum. Bize sahip çıktıkları için. İnşallah aslında bunu kendi ilçemizde çözebilirsek iyi olur. Çözemezsek herhalde bu sene Büyükşehir'in desteğiyle bu şekilde devam edeceğiz diye düşünüyorum. Bunun için tabii spor kenti gibi gözüken Nilüfer'de bu tür bizim gibi il dışında, sadece futbol değil il dışında Bursa'yı ve Nilüfer'i temsil eden takımlara biraz ayrıcalık yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bu atletizm de olabilir, tenis de olabilir, voleybol da olabilir, basketbol da olabilir. Çünkü sonuçta başka bir şehre gittiğimiz zaman bizim sırtımızda Nilüfer ve Bursa yazıyor. Onun için bize bu konuda biraz daha ayrıcalıklı bakarlarsa başkanımıza son derece müteşekkir olacağız. Herhalde bu haftaki toplantıda bunu çözeriz diye düşünüyorum.
Evet. Başkanım, programımızın sonuna geldik. Son olarak, son sözlerinizi alarak programı noktalamak isterim. Neler söylemek istersiniz?
Son olarak sizin de yeni başlayan yayın hayatınızı ve bundan sonraki dönemleri için çok başarılı olmanızı temenni ederim. Bursa'daki spor kulüplerini bölgesel amatör ligde ve süper amatör kümede devam eden, birinci kümede devam eden takımların hepsine başarılar diliyorum. Bu sezon sonunda inşallah Bursa'dan bir takımımızın 3. ligde olmasını temenni ediyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Sevgili Spor Zirvesi izleyicileri, bugünkü konuğumuz da Kemal Güler'di. Bursaspor'u ve kendi kulübü Bursa Nilüfer 2021 Futbol Kulübü'nü konuştuk. Güzel bir sohbet, güzel bir program oldu. Bir başka programda, bir başka konukla buluşmak dileğiyle herkese iyi günler diliyoruz.